Merhaba sevgili İkizler Burcu, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Evet, hazırsanız üç Şubat haftası burç yorumunuzu yapacağım. Yükselen burcu ikizler olan, Güneş burcu ikizler olan ve Ay burcu ikizler olan tüm ikizler burcu. Hadi niyetinizi alın, enerjilerinizi gönderin. Bakalım bir hafta boyunca neler yaşayacaksınız? Kartlarımız sizler için bir öngörüde bulunsunlar. Para şo- kupa şövalyesi, ay kartı, değnek ikilisi, kupa dokuzlusu, kılıç yedilisi, aşıklar kartı, kupa yedilisi, para beşlisi, değnek şövalyesi ve son olarak da para dokuzlusu. Şimdi sevgili ikizler, şöyle yapalım, tamamdır. Şimdi sevgili ikizler, bu hafta bir teklif alabilirsiniz. Birinden tarafı, biri tarafından, yani sizinle haberleşmek isteyip ve size bir aşkını ilan edebilir. Ee, aslında hani böyle aşk için diyorum ama hani duygusal olduğu için belki parayla ilgili konuları bilemem. Çok sevdiğiniz bir işin teklifi de gelebilir hazır yolda. Yani burada gelen teklif, hani yaş farkına göre ilişki beklemeyeniz, belki iş bekliyorsanız sevdiğiniz bir iş teklifi, eğer ilişki teklifi bekliyorsanız birisi tarafından ilişki teklifi gelebilir, haberiniz olsun. Yalnız sizi biraz endişelendiriyor çünkü bu gelen teklifle e, hani bir şeyler yapabilir miyim, yapamaz mıyım, işleri yoluna koyabilir miyim, koyamaz mıyım? E, yani daha çok e, burada ikilemde kalıyorsunuz. E, bu teklifi alırsam yürütebilir miyim? Çünkü çok uzun vadeli, sağlam ve size heyecanlandıran, ağzınız kulaklarında olacak bir teklif ya. E, yani bu teklifi beklemediğiniz için E, hayalinizdir belki, çok istiyorsunuzdur ama şimdi hazır değilsiniz. O yüzden biraz endişe oluşturmuşsunuz. Biraz korkuyorsunuz gibi gözüküyor. Neyle başa çıkabilirim? Karşıma neler çıkar? Yoluma neler çıkar diye uzun uzun düşüneceksiniz gibi gözüküyor. Ama sonradan kabul edecek misiniz? Sanki biraz böyle e, kabul edeceksiniz gibi de gözüküyor. Biraz rahat edeceksiniz ama sanki bunu kabul edince, bu işi yapmaya karar verince e, biraz rahat edeceksiniz gibi gözüküyor. Bu ilişki ise de ilişkide rahat edeceksiniz sanki ama herkese de anlatmak istemeyeceksiniz. Nazara gelmek istemiyorsunuz. Çünkü burada e, etrafınızda biraz kıskanç insanlar var. Bakın kılıç yedilisi çıkmış, lanet bir karttır biliyorsunuz. Böyle hasetlik, çekememezlik, kıskançlık diz boyu. O yüzden kimseye de söylemek istemiyorsunuz. Bu rahatımın kimsenin bozmasına izin vermek istemiyorum. O yüzden kimsenin bilmesine de gerek yok diyorsunuz. Eğer bu ortaklaşa bir işse, bir iş anlaşmasıysa yine kimseye söylemeyeceksiniz. Yani buradaki kilit nokta kimseye bir şey söylemeden ya iş anlaşması ya da böyle bir gönül anlaşmasını yapacaksınız gibi gözüküyor. Burada ikili bir iş, hani aşıklar kartı çıktı zaten sizin burcunuzu temsil eder. Şimdi sevgili ikizler, burada aşık olduğunuz birisinden teklif gelebilir. Veya da çok sevdiğiniz, dedim ya biraz önce şu gelen teklif, ayaklarınızı yerden kesecek, gözlerinizi böyle e, karartacak bir şekilde ayaklarınızı yerden kesecek. Yani aşık olduğunuz bir iş, işte işime kavuştum dediğiniz bir iş teklifi gelebilir. İkili ortaklaşa bir iş yapabilirsiniz veya o gelen teklifle sevinçten yani ne yapacağınızı şaşırabileceksiniz gibi gözüküyor. Burada güzel bir artık mükafatınızı alma durumu var. Size bir tercih sunulacak sanki. O gelen seçenekle bir seçenek, bir tercih, bir bir şeyi artık seçmek zorundayım, tercih yapmak zorundayım kelimesi var burada. Zorunlu olduğunuz o şeyi neyi seçerseniz seçin, bir ödül alma durumu var sevgili izleyicilerim. Bir mükafatın ödülünü alıyorsunuz. Burada çok mutlu olacağınız bir gelişme olacak o seçimden sonra. Ama yine de bir yerden üzgün bir şekilde gidiyorsunuz. Burada bir atama gerçekleştirebilirsiniz. Hani atama yapacağınız bir seçenektir, bir tercih yapma, bir iş meselesidir. İşte burada bir uzaklaştığınız var. Ama bu seçenek belki evlilik seçeneği ise evlenmeli miyim yoksa evde mi kalmalıyım? Evlenmemeli miyim? Daha zamanı var mı dediğinizde işte burada seçenek yapacaksınız ya, iki türlü yuvadan ayrılıyorsunuz gözüküyor. Bu da sizi biraz üzecek gibi. Ama yani sevdiğiniz bir işe başlıyorsunuz da yuvadan ayrılmak biraz üzüyor. Burada biraz kendinizi yarım hissedebilirsiniz, eksik hissedebilirsiniz. Birilerinin yokluğunu çok arayacak olabilirsiniz. Bu annenizin yokluğu. Hani annelerimiz her zaman arkamızı toplayan insanlardır ya. İşte burada biraz zor olacak ama Yine de bizim için büyük bir kısmet, büyük bir nasip var, büyük bir ödül var. Yani bu ödülün arkasında birazcık da işte e, üzüleceğimiz olaylar, böyle bir gelişme var. Ama dediğim gibi sevgili izleyicilerim, çok heyecanlı ve mutlu olacağınız bir şeye, maddi manevi rahat ereceğiniz, rahata ereceğiniz bir hikaye başlıyorsunuz. Dediğim gibi ya bir ilişki, bir evlilik, yuvadan uçma ya da bir terfiyle ya da bir atamayla başka bir şehre gitmeyle heyecanlı, muradınıza erdiğiniz, yani sevindirici bir olay yaşayacağınız bir haftanın enerjilerine girmişsiniz. Kolaylıklar diliyorum sevgili izleyicilerim. Burada etkiyi alacak daha çok sanki e, yükselen veya ay burcu, sanki e, balık olan, bir de e, Boğa burcu, Başak burcu ve Oğlak burcu ağırlıklı olan sanki daha çok etki alacak gibi gözüküyor sevgili ikizler. Evet, şimdi bakalım bilinçaltınız peki bu olaylara ne söylüyor, bize ne söyleyecek bir bakalım hemen. Yolculuk. Bilinçaltınız yolculuğa çoktan hazır sevgili izleyicilerim. İşiniz, düşünceleriniz sadece o yolculuk ve o yolculuktan utanç duymamak, pişman olmamak, kendinizi kötü hissetmemek istiyorsunuz bu yolculukta. Çünkü geride bıraktığınız birileri vardı ya, hani anneniz olsun, aileniz olsun. Onları sanki geride bırakmak biraz üzücü. Acaba keşke bu kadar uzak yolu söylemeseydim, pişman oldum diyebilirsiniz burada ama yine de çıktığınız yolda içe dönüş, bakın içe dönüş. Kendinizi bulduğunuzda yani bu ayrılık eninde sonunda olacaktı. İyi ki tercih etmişim bu atamayı ya da bu bölümü ya da bu eğitim için gidiyorsunuzdur, belki okumaya gidiyorsunuzdur. Belki de yaşayacağınız bir ilişki, bir aşk sizi mutlu edecek gibi gözüküyor. Yuvadan ayrılmak zor olsa da tercih yaptığınız kişi belki de sizi mutlu edecek gibi gözüküyor. Şimdi sevgili izleyicilerim, peki bu hafta hangi duygular içerisinde olursunuz dediğimde bir labirent çıktı. Hep aynı döngü, hep aynı döngü. Bu döngü nereye da, yani nereye kadar daha sürecek dediğiniz bir sıkıntı içerisindesiniz ama canınız çok sıkıldığı gözüküyor bu döngülerden. Bu yani bir türlü çıkamıyorum dediğiniz bir döngülerden bakın ne çıktı? Yeniden doğuş çıktı. Yani bu demek oluyor ki o döngüden artık çıktığınız, çıkacağınız gözüküyor. Bu hafta çok şanslı bir hafta, balık çıkmış. Yani şans. Artık o bağımlılıktan kurtulma, ailenize olan bağımlılıktır belki. Ailenize olan bağ, bağlılık veya bağımlılık. İşte buradan kurtuluyorsunuz. Kendinizi o labirentten, o döngüden çıkartıp tekrardan yeniden bir doğuş sergileyip kendi hayatınıza o kısmetinizi almaya doğru gidiyorsunuz. Bakın o mutluluğu, o kısmeti iliklerinize kadar hissettiğiniz bir hafta sevgili ikizler. Şimdi ne yapıyoruz?
İş, meslek, kariyer kartlarımıza bakıyoruz. Biraz daha belki aydınlanırız ayrıntıya girerek. Şimdi Toprak Kraliçesi çıkmış. İş konusunda su yedilisi. Bir tane daha alalım. Yıldız kartı. Evet sevgili ikizler, burada e, siz bir eğitim almışsınız ya da e, daha da hani eğitim de alıyor olabilirsiniz. Kariyer yapabilmek için. E, biraz daha böyle terfi alıp üst mertebelere çıkabilmek için, rütbe atlamak için eğer ki bir eğitim alıyorsanız artık aldığınız eğitimi siz verme veya da rütbe atlamaya geleceğiniz bir hafta. Çünkü yıldız kartı çıkmış. Şansınız o kadar açık ki. Dileğinizin gerçekleşeceği ya da yani gerçekleştiği ya da gerçekleşeceği bir hafta yaşayacaksınız burada. Yani yaptığınız seçimler, tercihler o kadar güzel ki ve bu tercih sizin hayalinize doğru gitmenize vesile olacak. Burada e, aldığınız bir eğitimden dolayı mı ya da kendinizi geliştirmekten dolayı mı ya da böyle sağlam bir iş kurmak ya da sağlam duruşunuzdan dolayı da olabilir bu. O kadar bilgilisiniz, o kadar kültürlüsünüz, o kadar kendinizden eminsiniz ki. Burada e, etrafınızdaki insanların gözlerini kamaştıracağınız bir hafta diyebilirim. Yapacağınız seçimi artık hani bir şeyleri sizi zorunlu tutabilirler ama sizin için pek zorunlu olmayacak. Hani seçmek zorundayım, artık tercih yapmak zorundayım diyorsunuz ama burada dediğim gibi yani o kadar şanslı bir dönemdesiniz ki bir şeylere e, daha zamanı var mı ki diyorsunuz siz aslında burada. Hani yapmalı mıyım, yapmamalı mıyım? Ee, daha bir şeyler eksik gibi hissediyorum diyorsunuz ama burada diyor ki kartlarımız hayır. Eksik değil. Artık hazırsın, ilerlemeye başlayabilirsin. Yolun çok açık. Bakın yıldız kartı çıkmış. Yolun çok açık. Şanslı bir haftadasın. Neye başlayacaksın? Durma. Hadi artık ilerleme zamanı, hareket zamanı. Nerede hareket, orada bereket diye uyarmış sizi kartlarımız. Sevgili izleyicilerim, ne yapıyorsanız doğru yoldasınız. Peşini bırakmayın ve bu uzun vadede bir yolunuz olacak. Ve kendi ışığınızı parlattığınız, yıldızınızı parlattığınız, hedefinize doğru rahatlıkla, ama bakın burada rahatlıkla diyorum. Tercih yaptıktan sonra rahatlıkla hedefinize gideceğiniz bir enerjilerdesiniz. Yolunuz açık olsun sevgili ikizler. Her şey tıkırında gidecek, hiç merak etmeyin. Ne yapıyorsanız o pozisyonu bozmayın, doğru yoldasınız. Evet, ben de kolaylıklar diliyorum, güzellikler diliyorum. İnşallah her şeyi kolaylıkla, güzellikle çabucak halledersiniz sevgili ikizler. Evet, bu kadardı bu haftaki yorumumuz. Umarım keyif almışsınızdır ve umarım benimle uyumlanmışsınızdır diyorum. Ve sonraki haftalarda görüşmek üzere diyorum. Sizleri sevgiyle uğurluyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.